Abi ittifakı. İttifak ittifak abi. Basın açıklamasını yaparım.
Bu tarafa değil, o tarafa.
Neyin ne olduğunu anlatırım.
Bağırma Esvet abi.
Yok öyle. Kimseden de korkumuz yok bizim.
Ya bağırma abi, kimse kimseden korkmaz.
Ne demek beni kovuyor ya?
Ya, ya Esvet abi.
Belediye onun mu? Danışman ücretlerini kim aldığını anlatacağım. Göreceksiniz. Kim olduğunu yazıyla yazdıracağım meclis üyelerine. Danışmanlık firmasıyla ilgili şunu soracağım. Bir, isim. İki, danışmanlık ücreti e, kredi onaylandığında fatura kesilip anında alındı mı? Ya da ne şekilde alınacak? Hangi şartlarda verilecek? Bunu soracağım. Sorduktan sonra size paylaşacağım arkadaşlar.
Başkanım onu biz CİMER'e yazsak üç gün sonra CİMER bize de aynı, aynı bilgileri verebiliyor yani.
Bizim bize üç günde vermiyorsa nasıl veriyor abi?
Ama sizin yani üç günde bizi cevabını alıyoruz yani belediyeyle alakalı bir şey sorduğumuz vakit.
Nasıl alıyorsun? Yazdığınız yazı ne zaman yazdınız?
Ayın Haziran'ın on üçünde bir, on dördünde de bir, iki tane, evet, iki tane
Evet. Evet. Bir ay olacak. Bir ay olacak. Bize vermiyorlar.
Hani şimdi siz isimleri ben açıklayacağım deyince yani bugünkü aslında gündem maddesi bu diye düşünüyorum ama yine bununla alakalı
hem hesap işlerine hem de imara.
Şimdi danışmanlık ücretiyle ilgili ben şunu demedim. Sen yanlış anlama.
ha, ki, dediniz ki
Danışmanlık ücreti yapılan işe karşılık alınmış bir paradır.
ha, danışmanlık ücretinde kimlere para veriyor hepsini açıklayacağım dediniz.
Adamlar burada. Tamam, danışmanlık ücretinin usulsüz olduğunu söylemiyorum ki.
Öyle değil mi Tuncay abi? Sen de bir sor.
Buradaki acelenin danışmanlık ücretiyle ne alakası var onu merak ediyorum ben. Danışmanlık ücreti az bir para değil. Fatih Topal. üç yüz bin euro artı üç yüz bin eurodan bahsediyorum.
Abi ben bir şey fikrim yok.
Bunun acele edilmesinin, ikinci kredinin çıkarılmasının, onaylanmasının basın açıklamasını yaparım.
Bu tarafa değil, o tarafa.
Neyin ne olduğunu anlatırım.
Bağırma Esvet abi.
Yok öyle. Kimseden de korkumuz yok bizim.
Ya bağırma abi, kimse kimseden korkmaz.
Ne demek beni kovuyor ya?
Ya, ya Esvet abi.
Belediye onun mu? Danışman ücretlerini kim aldığını anlatacağım. Göreceksiniz.